Kadın yağmurun şelale gibi aktığı bir günde düğününden kaçar ama gülümser. Hayatında ilk kez kendisi için yaşamaktadır. Tam o anda elinde şemsiye tutan bir milyarder belirir. Ona kendisiyle evlenmeye istekli olup olmadığını sorar. Kadın hiç tereddüt etmeden evet der. Kısa süre sonra ikisi evlilik cüzdanlarını alır. Ancak evdeki hizmetçiler ona hiç saygı göstermez. Efendilerine layık olmadığını düşünürler. Bir ara kadın bir bardak portakal suyu istediğini söyler. Hizmetçilerden biri ona bunun yerine bir fincan ılık su getirir ve alay ederek evde portakal suyu olmadığını söyler. Kadın suyu doğrudan hizmetçinin yüzüne fırlatır ve ben portakal suyu istedim der. Kahya hemen koşarak gelir ve hizmetçiyi sert bir şekilde azarlar. Hizmetçi içten içe öfkelidir ama karşılık vermeye cesaret edemez. Kısa süre sonra başka bir hizmetçi hızla bir bardak portakal suyu getirir. Ardından kadına canı sıkılıyorsa bahçede yürüyüşe çıkmasını önerir. Kadın onunla birlikte gelmesini ister ama o hizmetçinin de kötü niyetleri vardır. Kadın bahçe kapısını açtığında hizmetçi kapıyı arkasından kilitler. O anda vahşi bir köpek havlayarak kadına doğru koşar. Milyarder olayı duyunca dehşete kapılır. Hemen bahçeye koşar. Neyse ki kadın yara almaz. O vahşi köpek aslında kadının yanında uzanmakta ve hatta elini yalamaktadır. Milyarder hizmetçinin bunu bilerek yaptığını öğrenince öfkeyle deliye döner. Hiç açıklama yapmadan tüm hizmetçileri derhal kovar. Karısına en ufak şekilde bile zarar verilmesine asla izin vermez. Ertesi gün kadın milyardere bir evlilik yüzüğü almak için dışarı çıkar. Beklenmedik bir şekilde kuyumcuda eski nişanlısıyla karşılaşır. Eski nişanlı öfkeyle neden ondan kaçtığını sorar. Kadın sakin bir şekilde cevap verir. Madem kardeşimi seviyorsun, en iyi son ikinizin evlenmesi olur. Adam onu kolundan tutup sürüklemeye çalışır. Kadın adamın yüzüne sert bir tokat atar. Tam o anda milyarder yetişir. Adamın yüzüne bir yumruk indirir ve onu yere serer.